Gel bakayım. Gel, gel oğlum, çıkaracağım seni, gel.
Öyle bak. Onu gönder istersen. Gitmiyor mu?
Ne oldu?
Onlar yeme gelecekler ya, o zaman yaklaşırsınız.
Asıl ilgilenen o zaten.
Okulumuz iki bin yirmi yılında Hayvan Dostu projesine katıldı. Projemiz kabul oldu. Daha sonra biz iki tane köpek ve bir de kedileri sahiplendik okul olarak. Öğrencilerimiz gerçekten ilgilendi. Arka tarafta da bunların yuvaları var. Güzel bir ev yaptık bunlara. <clears throat> Daha sonra tabii proje iptal oldu. Bu kedileri biz sahiplendik. Köpeklerimizin ikisi de maalesef kaybettik. Kedilere artık kendi imkanlarımızla biz kendimiz bakıyoruz. Her türlü ihtiyaçlarını temin ediyoruz. Biraz zorlanıyoruz ama artık bunlar bizim dostumuz oldu. Bu okulun kadrolu elemanları oldu.
Biz iki bin on dokuz yılında bir projemize e, başlatmıştık. E, daha çok e, şu yöndeydi. Öğrencilerimiz zaten hayvan sevgisini aşılamak için e, başlamıştık. Sağ olsunlar e, Gençlik Spor Bakanlığı destekledi ilk önce. Pandemi tabii o zamanlar yoktu. Biz ilk önce e, yaban hayvanlarını beslemek için e, Şubat ayında Şabanözü ilçemizde böyle doğal bir ortamda hayvanlarımızı besledik. Daha sonra e, veterinerimizle bir eğitim aldık. Hani e, acaba evcil hayvanlar okul ortamında yaşayabilirler mi? İşte öğrenciler nasıl besleyebilir şeklinde. E, eğitimleri al, aldıktan sonra öğrencilerimiz zaten e, artık hazırlardı. E, hayvanlarımızı da sahiplendik. E, ilk önce aşılarını yaptırdık. Daha sonra çocuklar artık e, yavaş yavaş alışmışlardı. İşte kendimiz böyle barınaklarını yaptık. Hatta çocuklar boyadılar. E, rengarenk böyle sevinsinler diye. E, kuş evlerimizi yerleştirdik. E, tam biz başladık projeye. Pandemiden sonra e, öğrenciler gitti. Ama dediğimiz gibi e, kediler ve köpekler okulumuzda yani e, biz yokken bile hani bir şekilde böyle alışmışlardı artık ortama.
Kedi evi. Kediler pek kullanmıyorlar.